Ece, kaldığı pansiyonun küçük verandasında telefonla konuşur. Gözleri hala uykusuz ve tetiktedir.
Verdiğiniz istihbarat zayıftı. Liman saldırısından sonra hala koordinatlar uyuşmuyor. Burada birileri yanlış bilgi sızdırıyor. İçeriden biri olabilir. Dikkatli olun. Mert Yaman'a yaklaşmak öncelikli görev.
O adam bir sır küpü. Konuşmuyor ama gözleri geçmişin izlerini bağırıyor. Ece yürüyerek gelir. Mert baltayla odun kırmaktadır. İkisinin arasında yoğun bir sessizlik olur.
Dün gece beni izleyen birileri vardı. Yalnız çalışmıyorlar.
Sizi öldürmek isteselerdi, dün gece ormanda adınız geçerdi. Hayatta olmanız planları olmadığını gösterir.
Ya da oyun oynuyorlar. Oyunu anlamak için önce kuralını bilmek gerek. Sizin kuralınız ne? Ece?
Hayatta kalmak. Ece ve Mert birlikte yürüyerek terk edilmiş bir askeri binaya ulaşırlar. Mert eski günlerini hatırlar. Sessizliklerinde geçmiş çığlık atar gibidir. Bu yer sizin için ne ifade ediyor?
Burada birliğimi kaybettim. İçlerinden biri aslında bize karşı çalışıyordu.
İçeriden biri mi?
Evet ve kim olduğunu hala bilmiyorum.
Bu bizim davayla bağlantılı olabilir.
Bunlar çeteden değil. Bunlar profesyonel.
Ece ve Mert gece tesise geri döner. Ormanda kamufle olmuş üç adam onları hedef alır. Sessizce saldırıya uğrarlar. Mert birini boğar, Ece diğer ikisini etkisiz hale getirir.
Yani içerideki sızıntı daha büyük.
Mert kan ter içinde yerdeki cesede bakar.
Daha derin, belki de devletin ta içinde.
Ece gece pansiyonda uyurken kabus görür. Küçük bir kız çığlık atar. Arka planda bir kadın sesi, onu alacaklar. Ter içinde uyanır. Aynaya bakar, kendi gözleriyle savaşır.
Rüyalarınız sizinle savaşmaz. Gerçeği fısıldar.
Ece yalnız yürürken Mert yanına gelir. Aralarındaki gerginlik daha kişisel bir düzleme geçmeye başlar.
Gerçek bazen insanı paramparça eder.
Ece göz temasından kaçınır.
Ama hala ayaktasınız.